Merhabalar değerli arkadaşlar. Menkul malların satışla ilgili ilgili değişikliklere bahsedeceğiz. yedi bin üç yüz on altı sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkındaki kanun e, menkul malların satışı ile ilgili ne gibi değişiklikler e, yaptı? Bunlara bir değinelim. E, sınavda çıkacak konuların altını çizerekten gitmeye çalışalım. Şimdi altı bin seksen sayılı kanunun menkul malların satılmasına dair hükümlerine göre menkul malların satışının esas olarak alacaklı tahsil dairelerince yapılması gerekmektedir. Buradaki menkul malların satışının alacaklı tahsil dairelerince yapılması gerekmektedir ibaresi açık. Vergi dairelerince menkul malların satışının gerçekleştirileceği e, öngörülüyor. Yani buralarda vergi daireleri satış ilanı gibi e, önemli bilgileri hazırlayıp elektronik ortamda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın vergi dairesi başkanlıkları olan sistemde vergi daireleri burada elektronik olarak Vergi Dairesi Başkanlığı'na gönderiyor ve alacaklı tahsil dairelerince menkul malların satışı hazırlanıyor. on beş dört iki bin yirmi bir tarihli yedi bin üç yüz on altı sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanun ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair birinci maddesi altı bin yüz seksen üç sayılı kanun seksen beşinci maddesinde menkul malların fiziki ortamda satışına ilave olarak elektronik ortamda da satışına imkan veren değişiklik yapılmıştır. Şimdi burada seksen beşinci maddemizde arkadaşlar menkul mallar tahsil dairelerince satış mahallinde açık arttırma ve peşin para ile satılır ibaresi vardı. Buraya bir de arkadaşlar elektronik ortamda da satışına imkan veren değişiklik yapılmıştır. Yani sadece açık arttırma yoluyla e, yani manuel ortamda yaz, yazışmaların hazırlanıp Gelir İdaresi Başkanlığı A V D B'ye, Ankara Vergi Dairesi Başkanlığı Ankara'da satışa çıkartılıyorsa gönderilmesine gerek yok. Elektronik ortamda da eğer sistem uygunsa elektronik ortamda da satışına imkan veren değişiklik yapılıyor. E bu ibare kimi kamu kurumlarında zaten geçerli. Bazı kamu kurumları araç satışlarını e, mesela e, özel icra takiplerinde özel icra müdürlükleri satışları elektronik ortamda zaten U Y A P sistemi üzerinden yapmakta. İlanı, herhangi bir şekilde araçta ne gibi değişiklikler olduğu, hatta aracın hasar kaydından en ufak ayrıntıya kadar siz gitmeden elektronik ortamda görebiliyorsunuz. İşte Gelir İdaresi Başkanlığımız da e, böyle bir e, uygulamaya yön vererekten elektronik ortamda da satışına imkan vermekle şeffaf, her şeyin düzgün ve kırtasiyecilikten kurtulma imkanı da aslında kısmen sağlamış oldu şahsi kanaatimce.
Buna göre yine menkul malların satışının alacaklı tahsil dairesi itibariyle açık arttırma usulüne göre fiziki veya elektronik ortamda da yapılması gerekmektedir. Şimdi burada elektronik ortamda eğer durum müsait değilse zaten yazışmalar fiziki ortamda manuel yapılacaktır. Eğer elektronik ortamda durum müsait olsa zaten bu şekildeki işlemler daha çabuk yürüyecek. İşte burada elektronik ortamda yapılmasının önünün de açılması sağlanmış oldu. Yine altı bin yüz seksen üç sayılı kanunumuzun seksen dördüncü maddesinin, seksen dördüncü maddesinde menkul malların haczedildikleri tarihin üçüncü gününden itibaren üç ay içerisinde satışa çıkarılması gerekmektedir. Şimdi burada bu ibareyi değerli arkadaşlarım, çoğu arkadaşımız yanlış anlıyor. Haczedildikleri tarihten varsayalım ki bir araç yakalandı ve otoparka çekildi. E dolayısıyla icra memuru da haciz tutanağına bağladı. Haciz tutanağına bağladığı tarih dahil üçüncü gününden itibaren üç ay içerisinde bu aracın satışa çıkartılması gerekiyor. Yani ilana alınması gerekiyor. Satılması gerekmiyor. Satılabilir de satılamayabilir de. Alıcı da bulabilir, alıcı bulamayabilir de. Önemli olan haciz tutanağının bağlandığı tarihten de itibaren üç gün sayacağız. üç ay içerisinde ilanı yapılıp e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nda o ilanın da yayınlanması gerekiyor. üç ay içerisinde satışa çıkarılması ibaresini bu şekilde anlamak gerekiyor değerli arkadaşlarım. Yine hacizi menkul malın bu sürede satışa çıkarılmamış olmasının bu sürenin sonrasında satışa çıkarılmayacağı anlamayacağı gel, anlamına gelmeyeceği tabidir. Bu ibareden ne anlıyoruz? Biz üçüncü gününde itibaren üç ay içerisinde satışa çıkartacağız ama istisnai haller de var diyor. Yani bozulma, çürüme ve benzeri sebeplerle muhafazasına imkan olmayan veya beklediği zaman değer kaybına, eğer e, beklediği takdirde değer değişikliğine, değer kaybına uğruyorsa, bu ihtimal varsa malların da derhal satılarak paraya çevrilmesi gerekmektedir. İşte bu ibareye bozulma, çürüme benzeri ibare, benzeri sebeplerle değer kaybı ibaresine yedi bin üç yüz on altı sayılı kanun birinci maddesi burada birkaç ibare daha eklemiş oldu. Neler ekledi? Muhafazası tehlikeli. Neyi ekledi? Yine muhafazası masraflı olan malları ekledi. Muhafazası tehlikeli derken can ve mal güvenliği açısından mahsurlu mal türlerine, yani yanıcı, patlayıcı, aşındırıcı, oksitleyici, radyoaktif Zehirli ve bulaşıcı maddeler varsa bu menkul mallara sen diyor üç ay üçüncü gününden itibaren üç ay içerisinde satışa çıkartma diyor. Derhal satışa çıkart diyor. Yani istisnai bir hal getirmiş. Yine muhafazası masraflı olan mallar, yani özel saklama koşulları nedeniyle diğer mallara göre muhafaza ücreti çok daha yüksek olan malları farz ediyor. Eğer bir menkul malı siz muhafaza edemiyorsunuz, çok yüksek ücretle muhafaza ediyorsanız bu zaten Gelir İdaresi Başkanlığı açısından bir değer kaybı olacaktır. Zaten zararlı bir durumdur. Dolayısıyla hemen satışa çıkart diyor. İlanı bekleme. Herhangi bir ilan tarihi vermeden, bu üç ay beklemeden arkadaşlar satışının mümkün olacağını öngörmüş. Yine altı bin yüz seksen üç sayılı kanunumuzun diğer değişikliklerinden birisi de menkul malların satışında arttırmaya iştirak edeceklerden menkul mala biçilen değerin yüzde beşi nispetinde paranın teminat olarak arttırmadan önce alınması gerekmekte. Biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, yapılan araç satışlarında gerek Gelir İdaresi Başkanlığımızın gerek Vergi Dairesi Başkanlıklarımızın yapmış olduğu araç satışlarında menkul mallarda herhangi bir biz e, teminat almıyorduk. Ama burada geç, getirilen bir düzenleme var. Menkul mala biçilen değerin yüzde beşi nispetinde paranın teminat olarak verilmesi gerekiyor. Şimdi yüzde beş şu ihale e, tutarı, varsayalım ki o araç yüz milyar. yüzde beşi beş milyarlık bir teminatın yatırılması gerekiyor ihale saatinden önce. E biliyorsunuz gayrimenkullerde bu ihaledeki teminat tutarımız yüzde yedi buçuktu. Yani gayrimenkulün yüz milyarlık bir gayrimenkulün yedi buçuk milyar lira bir teminatın yatırılması kanunda vardı. Ama menkul mallarda yoktu bu e, tutar. yüzde beşlik nispet işte burada teminat olarak alınması gerekmiş oldu ve böylece biz herhangi bir araç satışında e, vergi dairesi başkanlığı yapıyorsa vergi dairesi başkanlığı muhasebe veznelerine yüzde beş nispetindeki bu paranın teminat olarak yatırılması geldi. Şimdi örneğimizde burada yalnız şu var. Kanunumuzda yedi bin üç yüz on altı sayılı kanun yayınlandığı tarihimiz var. yirmi iki dört iki bin yirmi bir. yirmi iki dört iki bin yirmi bir tarihinden itibaren yapılacak işte araç satışı, menkul mal satışlarında iştirak edeceklerden bu şekilde teminat alınması gerekiyor. Daha önceki tarihlerde zaten teminat alınmamıştı. Bu teminata biliyorsunuz teminat olarak altı bin yüz seksen üçte teminat olarak kabul edilen hükümler de var. beş madde halinde sayılmış. Bunlardan bize sadece diyor ki teminat olarak yatırılabilecek neler var diyor. Para veya teminat mektubu olarak yatırılması gerekir diyor. Para ve teminat mektubu şeklinde getirilmiş. Yani teminat olarak kabul edecek kıstaslar azaltılmış. Para ve teminat mektubu. Sınavda çıkabilecek önemli yerlerden biri de bu değerli arkadaşlarım.
yedi bin üç yüz on altı sayılı kanunla ilgili olarak yapılan değişiklikleri kısım kısım videolarımda yayınlayacağım. Çalışmalarınızda başarılar e, diliyorum değerli arkadaşlarım.